Merhaba arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Çok güzel bir videoyla yine karşınızdayız. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzda Kerem Bürsin'den gelen muhteşem bir set fotoğrafını sizler için paylaşmaktayız. Kerem Bürsin muhteşem bir poz vermiş ve görüntülerini paylaşmış oldular. Kerem Bürsin'in Sen Çal Kapımı dizisi 25. bölüm setinden gelen muhteşem görüntüleri sizler için paylaşmaktayız. Gördüğünüz gibi tüm ekip bir arada ve en yakın dostlarıyla birlikte muhteşem karelerini paylaşmış. Hande Erçel ve Kerem Bürsin oyunculuğu da oldukça muhteşem. Ve onlardan gelen en güzel görüntüleri sizler için görüntülemekteyiz. Evet arkadaşlar, umarım beğeneceksinizdir. Çünkü beğenmemek mümkün değil. Onlardan gelen her gün yepyeni kareleri sizler için paylaşıyoruz. Sen Çal Kapımı dizisinin güzel oyuncularından muhteşem görüntüler.